Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Savunma Teknolojileri Mühendislik Anonim Şirketi, Deniz Projeleri belgesini yayımlayarak S T M beş yüz adında küçük bir denizaltı tasarımı ortaya koymuştu. onuncu Deniz Sistemleri Seminerinde S T M beş yüz küçük boyutlu denizaltının iki bin yirmi iki yılında inşasına başlanmasının planlandığı açıklanmıştı. Bugün S S B Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir S T M beş yüz kapsamında üretim faaliyetlerinde önemli bir aşamaya geçildiğini, milli denizaltı serüvenimizde tarihi adım, diyerek açıkladı. Demir açıklamasında, Türk mühendisleri tarafından tamamen milli imkanlarla tasarlanan S T M beş yüz denizaltısının üretim faaliyetine mukavim tekne test üretimi ile başlıyoruz, dedi. Demir ayrıca, S T M beş yüz hem açık deniz hem de sığ sularda görev yapabilecek şekilde tasarlandı. Keşif gözetleme, özel kuvvetler harekatı, denizaltı harbi gibi taktik ihtiyaçlara cevap verecek donanımları bünyesinde barındıracak S T M beş yüz, ileri ve modern savaş sistemleriyle donatılacak İfadelerine yer verdi. S T M beş yüz dizaynı dalmış vaziyette beş yüz kırk tonluk deplasmanı ve küçük bir denizaltı olması ile öne çıkıyor. Hali hazırda Türk Deniz Kuvvetleri tarafından kullanılan denizaltılar dalmış vaziyette bin yüz ila bin altı yüz ton deplasmana sahip. Üretimleri devam eden reis sınıfı denizaltıların ise dalmış vaziyette iki bin tonun üzerinde deplasmana sahip olması bekleniyor. Kavramsal tasarımı sığ sular için geliştirilmiş dizel elektrik atak denizaltısıdır. Bilgisi paylaşılan S T M beş yüz tasarımı ilgili Defense Türk yazarı Kozan Selçuk Erkan şu şekilde değerlendiriyor: küçük denizaltılar askeri sınıfta şu an çok yükselen bir pazar oldu. Katarlılar şu anda İtalyanlara Basra Körfezi için mini denizaltılar inşa ettiriyor. Fransızların da bu konuda bir çalışması var. Türkiye'nin de Ege Denizi, Karadeniz, Kıbrıs ve kıyı bölgelerinde kullanmak üzere maliyet etkin çok daha küçük, çok daha sessiz ve kabiliyetlerimiz açısından teknolojik olarak daha ulaşılabilir sınıf olarak küçük denizaltılar ile ilgili çalışması isabetli olacaktır. Bu sınıftaki denizaltılar kıyı bölgelerine sızma operasyonları için ideal taşıyıcılardır. Özellikle sığ sular ve adacıkların bulunduğu deniz bölgelerinde her türlü savaş gemisinin gövdeye monteli veya çekili sonar ile sualtı taraması yapması oldukça zordur. Bu denizaltının özelliği bahse konu denizlerde küçük ölçüleriyle son derece rahat görev yapabilmesidir. S T M Genel Müdürü Özgür Güleryüz de, Türkiye'de denizaltı inşa ve modernizasyon kabiliyetine sahip ilk mühendislik şirketi olarak, tarihi bir kilometre taşına daha ulaştık. Milli mühendisliğimizin eseri, S T M beş yüz denizaltımızın mukavim tekne test üretimine başlamaktan gurur duyuyoruz. Yüksek ihracat potansiyeli taşıyan S T M beş yüz denizaltımızda, emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımı kutluyor, Savunma Sanayi Başkanımız Profesör Doktor İsmail Demir'e desteklerin dolayı teşekkür ediyorum, değerlendirmesinde bulundu. Türk mühendislerinin eseri küçük boyutlu milli denizaltı S T M beş yüz, hem sığ sularda ve hem de açık deniz şartlarında görev yapabilecek şekilde tasarlandı.
Keşif gözetleme, özel kuvvetler harekatı, denizaltı harbi gibi, global taktik ihtiyaçlara cevap verecek donanımları bünyesinde barındıracak S T M beş yüz, ileri ve modern savaş sistemleri ile donatılacak. S T M beş yüz, on sekiz kişilik mürettebata ek olarak sekiz kişilik özel kuvvetler ekibi ile otuz gün boyunca her türlü görevi icra edebilecek. Platform, dört adet atışa hazır torpido kovanı ile toplamda sekiz adet ağır torpido ve güdümlü füze atış gücüne sahip olacak. Yurt dışında ilgi gören S T M beş yüz için görüşmeler sürüyor. Türkiye, havacılık ve uzay teknolojilerinde olduğu gibi, stratejik bir alan olan denizaltı teknolojilerinde de, S T M'nin önderliği ve yerli sanayinin katılımı ile çalışmalarına devam ediyor.